Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir League of Legends Wild Rift oynanış videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün ellerimde metanın en güçlü büyücü suikastçi ormancısı Evelynn var. Yanımda da Fatih var. Fatih kayısı aldı. Bakalım bu güzel maçı birlikte taşımayı başarabilecek miyiz?
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar. Hem de ne sevmek ama.
Darius dövmeye başladı bile şimdi. De ben şu an müdahale edemem kardeşim sana. Rakibe saldır ne gerizekalı, görmüyor musun anasını satayım?
Biraz canım.
Yeteneğim yok, bir şeyim yok, ne yapayım?
Katledildi.
Ne oldu öyle?
Kim öldü lan? Master Yi şey öldü.
Başla. Geri çekil.
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset.
İlk kan döküldü. Orta kule saldırı altında.
Ya bana zorla gank attırıyor ya.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Bir rakibi
Hadi evin aslanım.
Hem de ne sevmek ama.
katlettin.
Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan sandın herhalde de.
Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı zannettin? He, he. Bize mi iş koyuyorsun?
Başla.
Ya Garen.
Takımından biri katledildi.
Senin ben yapacağın
Başla.
Benim sevgim acıtır.
Geri çekil.
Gel biraz canım.
Takımından biri katledildi.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Orta kule saldırı altında.
gerçek bir beyin ile karşı
Sevmek.
Tehlike, tehlike, tehlike.
karşıyayız yani.
Alt kule saldırı altında. Tehlike.
Bunları alayım. Benim sevgim acıtır.
Takımından biri katledildi.
Ama Fizz yani şimdi.
Geri çekil. Üst kule saldırı altında.
Niye girmedin kanka?
Niye, ne oldu?
Takımından biri bağlandı.
Geliyorum.
Rakip katledildi. Rakip aman vermiyor. Bir rakibi katlettin.
Bay bay.
Üst kule saldırı altında.
Ejder alır mıyız?
Acıyı tatmadan
Ultim yok ama dikkat.
Red geliyor ama keser. İkimizi de keser.
Orta kule saldırı altında.
İkimizi de keser.
Gitti kanka. Ultim yok, mavim yok, hiçbir... Ben ne yapayım?
Alt kule saldırı altında. Bağladım.
Şuna bak, yalandan kill çalıyor sağdan sonra.
İlk kule yerle bir oldu. Rakip katledildi. Rakip durdurulamıyor.
Ah, neyse burayı zorlarız.
Eskiden yalnızca biraz
Ejder alalım mı?
Alt kule saldırı altında.
Geri baba gir. Darius geldi.
Ejderden uzaklaş.
Ping atma.
o günlere dikkat et.
Ping atma. Dur şunun canını göreyim.
Orta kule saldırı altında.
Ping atma.
Orta kule saldırı altında. Aman vermiyorsun.
Öldü ama.
Kule yıkıldı.
Orası buz ya.
Takımından biri katledildi.
Ne zaman çekip gideceğini bilmek de önemli.
Nasıl o Zed'i?
O günlere dikkat et.
Rakip kendini aştı. Seriye bağladı.
700 gold verdi adam.
Buraya kadar.
Vadinin alameti
TC güzel oynuyor.
Başla.
O Garen'in üstü için mi oğlum?
Alt kule saldırı altında.
var kanka. Ben buradayım.
Gözünü açan o günlere dikkat et tatlım.
Alametin süresi doldu ya.
Adam şu an adamın gözünden yaş geldi galiba.
Vadinin alametine saldır.
Alamet.
Benim
Hadi. Hadi yetiştireceğim.
Zed benle uğraşıyor.
Eskiden yalnızca birazcık yaşıyordum.
Vallahi yetiştirdim. <laughs> Gider ayak alamet aldık kanka. Mide kullanayım mı?
Üst kule saldırı altında.
Midi itmemiz lazım önce.
Benim base'e gitmem lazım önce kanka.
Tehlike.
Yürümeyen her iş. Eskiden yalnızca
Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
ay
Bir rakibi katlettin. Baron Nashor ortaya çıktı. 2'de 2.
Kanka devam var mı? Ben Darius'u arkada tutuyorum ama gelecek muhtemelen.
Ezip geçiyor.
taptıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Bir rakibi katlettin.
Ben gelirsem keser mi beni?
Seninki
Kendini aştı.
Süper kanka.
Katliam. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Açayım mı alameti?
Zed gelecek kanka.
Ben koruyorum seni.
Gücümü toplamalıyım.
At base'ini. Senin base bitince gideceğim.
Gereksiz bekleyerek.
Yüzünü açan o güllere dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın.
Ben bir şey alayım birader. Önce şunu alayım, ondan sonra ebedi alırım.
Ama attığını bir alayım hadi durma. Ver.
Gerek yok şu an ya. Şu an ölmemeyi oynayacağım ya.
Kanka şu an sen çok kritik öneme sahipsin ya. Ben biliyorum kimseye güvenmiyorum.
Benim sevgim acıtır.
10 saniye ultim olacak. Kırmızıyı alayım kanka, oynayalım.
Ejder ortaya çıktı.
Ejder'e gidelim.
Aynen aynen, süper olur. Daha doğrusu ters köşeye şey açayım, alamet açayım. Onlar onunla oyalanırken biz ejdere gidelim, olur mu?
O oyun gitti bir saniye.
Acıyı tatmadan sevgin değerini nasıl bilecekler?
Dur dur dur. Ha.
Dur ben seni korurum.
Korktum.
Bu şampiyona saldır.
Ejder yapıyor.
Gidiyorum Ejder'e gel. Ben kötü kaldım.
Benim yetişmem lazım.
Ejder'e.
Acıyı tatmadan sevgin değerini nasıl bilecekler?
Dadi dadi polis Emre geldi. İyi yaptın bak. Beni hapse götürsün, sen de kına yak.
Seriye bağladın.
Bye bye.
Nice.
Ne yapalım? Yeni bir oyuncaklarım var.
Darius yok piyasada.
Tehlike.
Benim sevgim acı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çok güzel kanka.
Üst kule saldırı altında.
Vallahi helal olsun. Rüştü'nün gençliği gibi çıktın vallahi bir anda.
Alamet var diye yap.
At artık ha alamet.
Kulesi yerle bir oldu.
Ben tanklıyordum kanka, çok korktum.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Base atayım ya. Lich Bane'i mi önce Zhonya'yı mı bitirsem ya?
Hem de ne sevmek ama. Açan o güllere dikkat et. Sonra dikenleri batmasın.
Geri çekil.
Benim ayakkabıyı almam lazım.
Barona saldır.
Allah.
Bye bye.
Kanka bu ölmedi ama devam edeceğim. Vuracağım ben onu.
Eskiden yalnızca biraz acı içiyordum.
Ultisini aldım bu arada.
Aman vermiyorsun.
Şu Zonya'yı alayım.
Takımından biri katledildi.
Yeni bir oyun var.
Geliyorum.
Bir şey yapamam değil mi ben?
Başla. Rakip katledildi.
Dikkatli oyna kanka, geliyorum.
Destan yazdı.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Benim sevgim acıtır.
Yardırmaz.
Abi sırtımıza bindi herif resmen. Taşıdık anasını satayım. Easy noob falan yazıyor NPT'ye.
Rakip katledildi.
Devam devam oğlum. Ben şey diye çıktım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tam çık baba, zorlama. Yalan yok. Barona baksana kanka. Bak hiçbiri gözükmüyor.
Yapıyorlar kanka. Ama bunu %100 çalarım.
Geliyor mu?
Çıktılar bu arada.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecek?
Gel senin hayatın bir şey bilmiyorum.
Ya iki tane sıçra aldım ben.
Ben de şeyin Zed'inkini aldım.
Tamam başta kanka. Barona geliyormuş.
Gel biraz canım olsun.
Master'ı
Eskiden yalnızca
Master'ı kesip
kıstıralım kanka.
biraz acı içiyordu.
geleceğim hemen.
Ben de arkadan kıstırıyorum onu.
Ben onu 1v1 de alırım zaten.
Alt kule saldırı altında. Durdurulamıyorsun.
Gir kankam barona. Gelen olursa da tekleriz. Var mı canım?
Var, her şeyim var kanka. Barona attım, şimdi giriyorum işte.
Ejder ortaya çıktı.
Takımın ama ağır satmaması lazım biz burada bunu yaparken.
Ya sağ.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Rakip katledildi.
Kanka çık ejderi al oradan bir üst koridor git gel.
Tamam.
Geri çekil.
Eskiden yalnızca
Ejder'e saldır.
Ben zaten şu an
Fişek diyorsun.
hepsi üstüme gelse hepsini alırım yani.
Anlıyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ben şuraya geleyim kanka. Şu ejderi alayım.
Geliyorum. Takımın ejderi katletti.
acıtır.
Destan yazdı.
Seni koruyor. Aa, Z yetişirsem Zed'i alacağım kanka.
Adam sıçra ulti attı lan.
Acıyı tattıkça beni sevmeye
Kaçmak için mi?
Hmm.
başlıyorlar.
Yazık lan.
Hem de ne sevmek ama.
O kadar da değil yani.
Kanka yakaladım mı tek atarım.
<laughs>
Ezip geçiyorsun.
Ben de atıyormuşum kanka. Allah! Oğlum bu ne yapıyor ikidir ya? Nasıl çıkıyor ultiden?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Sıfatının cibiliyetini.
Hayvan gibi ulti atıyorum, ikidir çıkıyor ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Nice nice nice. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ormancı nişancı uyumuyla maçı taşımayı başardık. Fatih ve ben burada şovumuzu yapmış bulunduk. Bu güzel maç için bize bir like bırakmayı ve hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Her şeyden önce kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım. Hoşça kalın.